Alaattin Çakıcı yirmi Ocak bin dokuz yüz elli üç yılında Trabzon ilinin Arsin ilçesine bağlı Fındıklı köyünde doğmuştur. Türk Organize Suç Örgütü lideridir. Alaattin Çakıcı on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan sekizde Türk ve Avusturya polisiyle birlikte düzenlenen bir operasyonla modacı Canan Yaka ile sanatçı Selçuk Ural'ın kızı Aslı Ural ile birlikte Fransa'nın Nice kentinde yakalandı. Çakıcı'nın üzerinden Nedim Caner adına düzenlenmiş kırmızı bir pasaport ve on yedi bin dolar çıktı. Gazeteci Hıncal Uluç'u yaralamayı azmettirmek davasında üç yıl dört ay hapis cezası verildi. on beş kişinin yaralanmasıyla sonuçlanan Karagümrük Spor Kulübü lokaline yönelik yirmi altı Mart iki bin tarihinde düzenlenen silahlı saldırıyla ilgili davada çıkar amaçlı suç örgütü kurmak ve yönetmek suçundan üç yıl dört ay, müessir fiili azmettirmekten de on dört yıl dokuz ay cezaya çarptırıldı. Yargıtay, çete suçundan verilen cezayı onarken müessir fiili azmettirme cezasında usul eksikliği buldu. Borsacı Adil Öngen'in arabasının kurşunlanmasıyla ilgili olarak on yıl on ay cezaya çarptırıldı. Uludağ'da bin dokuz yüz doksan beş yılında eski eşi Nuriye Uğur Kılıç'ın öldürülmesi olayında azmettirici olduğu iddiasıyla yargılandı ve iki bin altı yılında Bursa birinci Ağır Ceza Mahkemesi tarafından önce ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Mahkeme, Kılıç'ın Çakıcı'ya söylediği "Öcalan senden daha şerefli" sözü nedeniyle tahrik indirimi yaptı ve neticede Çakıcı'ya on dokuz yıl iki ay hapis cezası verdi. Borsacı Adil Öngen'in kurşunlanması ile ilgili davaya katılan Çakıcı, yurt dışında Milli İstihbarat Teşkilatı adına çalıştığını ve hep devleti kurduğunu ama piyon gibi kullanıldığını öne sürdü. Çakıcı, en demokratik ve gelişmiş ülkelerde bile derin devletin var olduğunu ve olması gerektiğini savundu. Ama Yurtdışı İstihbarat Başkanı Nuri Gündeş, N T V'de derin devlet konusunun tartışıldığı canlı yayında Alaattin Çakıcı'dan söz ederken, "Dinliyorsa yanaklarından öperim, eğer devlete bir hizmeti varsa" diye konuştu. Bir dönem televizyon ekranlarında olan Türkiye'deki derin devlet ve mafya ilişkilerini anlatmış, Kurtlar Vadisi dizisindeki Süleyman Çakır karakterinin Alaattin Çakıcı'yı canlandırdığı iddia edilmektedir. Halen Kırıkkale Hacılar F tipi kapalı cezaevindedir.